Temel Bilgi Teknolojisi Kullanımı dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Dersimizin ilk bölümünde sizde bilişim teknolojileri kavramından bahsedeceğiz. Dersimize giriş yapmadan önce öncelikli olarak bölümümüzün amaçlarından sizlere kısaca bahsetmek istiyoruz. Bilgi ve iletişim teknolojilerinin temel kavramları adayın bilgi teknolojilerinin ana kavramlarını anlamasını ve bilgisayarın farklı parçaları hakkında bilgi sahibi olmasını gerekmektedir. Ve yine bu bölümün ana amaçlarından donanımın ne olduğunu anlama, bilgisayarın performansını etki eden faktörleri ve çevresel aygıtları bilme, yazılımın ne olduğunu anlama, yaygın yazılım türleri ve işletim sistemleri hakkında bilgiler verme, bilgi ağlarının bilgi işlemede nasıl kullanıldığını anlama ve internete bağlanırken farklı seçenekler olduğunu farkına varma, bilişim teknolojileri kavramını anlama ve günlük hayattan pratik uygulama örnekleri verme, bilgisayar kullanımı ile ilgili sağlık, güvenlik ve çevresel konuları anlama, bilgisayar kullanımı ile ilgili önemli güvenlik meselelerinin farkına varma, telif hakları ve bilgi güvenliği ile ilgili önemli yasal prosedürlerin farkına varmadır.